Merhabalar gençler, Ömer Hoca'nın Matematik Sokağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kıymetli arkadaşlar ÖSYM tarzı sorularla parabol konusunu ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Sizleri bekletmeden hemen soruların çözümüne geçiş yapıyorum. Y eşittir eksi iki x kare parabolü ile y eşittir bir artı x doğrusunun kesim noktasını kök kabul eden parabol üzerindeki x virgül y noktaları için x artı y ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır? Şimdi bir defa değerli arkadaşlar, verilen eksi iki x kare parabolü ile bir artı x doğrusunun kesim noktalarını bir görelim. Aşağı yönlü şöyle bir doğru ile kesiştiğini düşünelim kıymetli arkadaşlar. Buradaki noktaları kök kabul eden parabolü nasıl buluyorduk? Verilen parabol eksi iki x kare ile y eşittir bir artı x'e eşitliyorduk. Hemen eşitleyelim. Eksi iki x kare bir artı x. Eksi iki x kare karşıya attık. sıfır eşittir iki x kare artı x artı bir parabolü ne yaptık? Elde ettik. Bu parabolümüz değerli arkadaşlar kökleri şu kesim noktası olan paraboldür. Yani şöyle bir parabol düşününüz. Kökler bunlar kabul edecek. Peki kökler bunlarsa, yani x ekseni kestiği noktalar bunlarsa değerli arkadaşlar, şu parabole yazalım hemen üzerine. iki x kare artı x artı bir parabolü. Ne istiyor benden? Bu parabol üzerinde bir x virgül y noktası düşününüz. Bu noktanın koordinatları, yani x ve y toplamının alabileceği en küçük değeri soruyor bana. Hemen y artı x eşittir diyor. E, y yerine ne yapacağız? E, parabolümüz y eşittir iki x kare artı x artı bir değil mi? Onu yazacağız. iki x kare artı x artı bir artı x ilave ettik. Ne oldu toplam? iki x kare artı iki x artı bir. Neticede toplam bir parabol denklemidir, parabol denklemidir. Benden en küçük değerini istiyor mu? En küçük değerini istiyor. E, paraboldeki en küçük değeri nasıl buluyorduk? Tepe noktasının ordinatı, yani k'yı bulacaksın. Hemen bunun r'sine bakalım. Eksi b bölü iki a dedik. R eşittir eksi iki bölü dört, r eşittir eksi bir bölü iki geldi. R değerim eksi bir bölü iki. E, k değerim nedir? F R'dir değerli arkadaşlar. R yerine eksi bir bölü iki yazacağız. iki çarpı eksi bir bölü ikinin nesi? Karesi. Artı iki çarpı eksi bir bölü iki artı bir geldi. E bu durumda bir bölü dört, iki çarpı bir bölü dört, eksi bir artı bir. Şunlar gider. O da ne gelecektir? bir bölü iki. O zaman alabileceği en küçük değer kaç olmak zorundadır? bir bölü iki olmak zorundadır. Koordinatlar toplamının değerli arkadaşlar. Geçtim.
Y eşittir iki x kare eksi iki m eksi üç x artı m kare artı bir parabolü y eşittir eksi bir doğrusuna teğet olduğuna göre m kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle düşünelim. Parabol yukarı yönlü. Buna y eşittir eksi bire teğet. E, teğet ise tepe noktası buradadır. Bunu iki türlü çözersin. Ne yaparsın? Parabolle y eşittir eksi biri eşitlersin. Delta diskriminant eşittir sıfır yaparsın veya r'den gidersin. Yani koordinatlar nedir? R'ye eksi birdir. Bu koordinatları R'yi bulup verilen denklemde yerine yazarak neticeye ne yapabiliriz? Gidebiliriz değerli arkadaşlar. İkisinde de ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. Hemen verilen ifadede R'yi bulalım. R eşittir eksi B bölü iki A. Bu durumda eksi B yerine eksi iki m eksi üç bölü diyorum kıymetli arkadaşım iki A. iki gelecektir. Şunlar gider gider. R değeri m eksi üç geldi. Yani, yani tepe noktası m eksi üçe eksi birdir. Ne yapacağız? X yerine m eksi üç yazacağız. Sonuç eksi bir gelecektir. Hemen yapalım. Eksi bir eşittir m eksi üçün karesi geldi. Eksi iki m eksi üç çarpı m eksi üç artı m kare artı bir geldi. Verilen ifadeyi düzenleyelim kıymetli arkadaşım. Eksi bir eşittir. Şurada düzenleyelim. Eksi bir eşittir. M kare eksi altı m artı dokuz. Eksi iki m kare eksi altı m artı dokuz geldi değerli arkadaşlar bu da. Artı m kare artı bir geldi. Verilen ifadeyi toparlayalım tekrardan bir. Şuradan eksi bir karşıya attı mı ne gelir? sıfır eşittir. Şimdi m kare eksi iki m kare artı m kare. M kareler birbirini götürdü. M kare eksi iki m kare artı m kare onlar birbirini götürdü. Eksi altı m başlangıçta var. Eksi iki artı on iki m gelecektir çarptığın zaman. Artı on iki m geldi değerli arkadaşlar. dokuz eksi on sekiz geldi. Artı dokuz eksi on sekiz artı bir eksi bir de karşıya atmıştık. Artı iki geldi. Eksi biri karşıya attık ve düzenledik. Ve bu durumda sıfır eşittir altı m eksi yedi geldi. Ve bu durumda yedi eşittir altı m'den m eşittir ne gelecektir? yedi bölü altı gelecektir değerli arkadaşım. Bunu diskriminanttan da ne yapabilirsiniz? Sonuca gidebilirsiniz. Verilen bu parabol denklemini doğru yani eksi bire eşitlersiniz. Düzenlediğinizde ne elde ediyorsunuz? Dikkat edin. X kare eksi iki m eksi üç x artı m kare artı iki eşittir sıfır.
Bu denklemin delta eşittir sıfır yaptığınızda da yine aynı neticeyi ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Bunu da lütfen siz deneyin. Geçtim değerli arkadaşım. Geldik bir başka örneğimize. Ne vermişiz? Yanında grafik verilen fx ve gx parabolleri birbirlerini tepe noktalarında kesmektedir. Buna göre f sıfır nedir diyor. Şimdi dikkat ederseniz değerli arkadaşlar gx'in tepe noktasını rahatlıkla belirleyebiliriz. Nedir tepe noktası gx'in değerli arkadaşım? Şuradan r eşittir eksi b bölü iki a dedim. Eksi b nedir? Eksi ikidir. Bölü eksi iki. Şunlar gider. Eksi bir. Demek ki şurası eksi birdir. O zaman fx fonksiyonunun köklerinden bir tanesi eksi bir olacaktır. Yani ben fx fonksiyonunda x yerine eksi bir yazdığım zaman ne yapabilirim? Sonuca gidebilirim değerli arkadaşlar. Peki şuraya da dikkat edelim hemen. Aynı zamanda gx fonksiyonuna dikkat ederseniz fx'in tepe noktasının apsisi r'dir. E, g fonksiyonu aynı zamanda r virgül eksi dokuzu sağlar mı? Sağlar. R'yi bulmak için yine gx fonksiyonunu kullanalım kıymetli arkadaşlar. X yerine r vereceğiz. Sonuç eksi dokuz gelecektir. Eksi dokuz eşittir. X yerine r verdim. Eksi r kare eksi iki r eksi bir geldi. Toparlayalım. R kare artı iki r eksi sekiz eşittir sıfır. dörde eksi iki. Buradan r artı dört r eksi iki eşittir sıfır geldi. R eşittir eksi dört. R eşittir ne geldi? iki geldi. Eksi dört olmaz. R'nin değeri nedir? ikidir. E buna göre ben ne yapabilirim? Fx fonksiyonunu belirleyebilirim. Nasıl belirleyeceğiz? Dikkat ediniz. Eksi bir, iki kaç birim? üç birim. üç birim öteledim. Diğer kök ne geldi? beş geldi kıymetli arkadaşlar. Ben buradan fx e, parabolünün denklemini elde edebilirim. Hemen yazalım. Fx eşittir x kare katsayısı bir, dikkat ederseniz x kare olarak vermişiz değerli arkadaşlar. Ne olacak? X eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi beş elde ederiz. Bu durumda hemen değerli arkadaşım x kare eksi beş x artı x eksi beş geldi değerli arkadaşım. X kare eksi dört x eksi beş şeklinde fx parabolünü ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz. Benden ne istiyor? F sıfır istiyor. Hemen f sıfır dedik. Ne yapacağız? sıfır eksi dört, e, sıfır, dört çarpı sıfırdan sıfır eksi beş, f sıfır eşittir eksi beş elde edilir kıymetli arkadaşlar. Evet. Geçiyorum değerli arkadaşım. Geldik bir başka örneğimize. Dik koordinat düzleminde y eşittir eksi üç x kare parabolü ile y eşittir t doğrusunun kesiştiği iki nokta arasındaki uzaklık on iki birimdir. Buna göre y eşittir t bölü dört doğrusu ile parabolün kesim noktaları arasındaki uzaklık kaçtır diyor. Şimdi değerli arkadaşlar burada şunu uygulayacağız. Y eşittir Eksi üç x kare parabolü. Şöyle geldik. Y eksenine göre simetriktir dikkat ederseniz. Aşağı yönlüdür. Şimdi t değeri şurası olsun. Aradaki uzaklık kaç birimmiş? on iki birimmiş. Bu ne demektir? Eksi altı ve artı altı değerleri y eşittir eksi üç x kare parabolünü ne yapmakta? Sağlamakta değerli arkadaşlar. Peki hemen eksi altı ve artı altı verdiğimiz zaman y değeri kaç geliyor bakalım. Çünkü bu y eşittir t doğrusu. Yani şunun değeri t olacaktır. Hemen x eşittir altı için dedim. Y eşittir eksi üç çarpı altının karesinden y eşittir otuz altı eksi yüz sekiz. Yani y eşittir ne geldi t? yüz sekiz doğrusu geldi. E benden ne istiyor? Y eşittir t bölü dört doğrusu. T bölü dört doğrusu nedir? sekiz bölü dört dedik. ikiye böldük. elli dört, iki, ikiye böldük yirmi yedi. Yani eksi üç x kare parabolüyle ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Y eşittir eksi yirmi yedi doğrusunu kesiştiriyorsun. Yani şuradaki iki doğruyu ne yaptık? Eşitledik ki sağlayan kökleri belirleyebilirim. Her tarafı eksi üçe böldüğüm zaman x kare eşittir ne geldi? dokuz geldi. X nedir? üçtür. X nedir? Eksi üçtür. O zaman benim değerim eksi üçe dikkat et üç gelecektir. Aradaki uzaklık kaç birimdir? altı birim olacaktır. Yani t bölü dört doğrusu şuradan geçecek doğru değerli arkadaşlar. Bu da nedir değerli arkadaşlar? Y eşittir eksi yirmi yedi doğrusudur. Aradaki uzaklık ise şurası olacaktır. Eksi üçe üç birim olduğu için altı birim olur. Kısaca hemen bir özetleyelim. Birinci ifadede y eşittir t doğrusuyla kesiştiğinde iki nokta arasındaki uzaklık on iki birim olduğuna göre şimdi parabol orijine göre simetrik, yani y eksenine göre simetrik, tepe noktası orijinde olan aşağı yönlü bir e, parabol değerli arkadaşlar. Y eşittir t doğrusu da x eksenine paralel olduğu için aradaki mesafe on iki ise kök, e, burada parabolü kesen noktaların bir tanesinin apsisi eksi altı, diğerinin apsisi artı altıdır. Bunu parabolde yerine yazdığımız zaman y eşittir t doğrusunun değerini belirliyoruz. Oradan da t bölü dört doğrusunu belirledikten sonra parabolle bu ikisini ne yapıyorsunuz? Eşitliyorsunuz. Geçiyorum. M ve N pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde tepe noktası x ekseninin pozitif ve y ekseninin pozitif tarafında olan ve y eşittir n doğrusuna teğet geçen px eşittir x eksi m'nin karesi artı m parabolü kullanılarak. Şimdi önce bu parabolü bir düzenleyelim değerli arkadaşlar.
Tepe noktasını şu R's'tir, şu K'sıdır. M virgül N. Şurası M olsun, şurası N olsun. Şurası N ise dikkat et, şu doğru da Y eşittir N doğrusudur. Parabol böyle bir parabol. Tepe noktam burada. Kullanılarak P x eksi M eksi N, P x artı M artı N, P x eksi M artı N biçiminde tanımlanan üç parabolün tepe noktaları alanı yirmi dört birim kare olan bir üçgenin köşe koordinatlarıdır. Buna göre M N çarpımı nedir? Şimdi fonksiyonda öteleme mantığını gö- göstermiştik değerli arkadaşlar. Burada öteleme mantığını göstereceğiz. X eksi M değeri demek ne yapıyoruz? Verilen parabolü M birim sağa doğru öteledik. Yani şurası dikkat edelim M birimde. M birim daha öteledik. Yani şurada ne oldu? iki M geldi. Peki artı neydi? Eksi ne? Aşağı indirdik. O zaman burada elde ettiğim parabol de şuradan geçecektir. Çünkü N birim aşağı geldiğin zaman tepe noktam şurasıdır. Yani birinci parabolün tepe noktası iki M'ye sıfır koordinatlarına sahip oldu. Öteleme mantığıyla bunu belirledik. Devam ediyoruz. X artı M demek sola M birim öteleyeceğiz. Yani ikinci parabolde şuraya M birim öteledik ve artı N. Ne yapıyoruz? İfadede bir artı N ekliyoruz üzerine. Artı N demek yukarıya yönlü öteledik değerli arkadaşlar. Burası da ne gelecektir? iki N. Diğer parabolün de ikinci parabolün de tepe noktası burası oldu. Burayı da bu şekilde belirledik. Yine öteleme mantığıyla. X artı M demek M birim sağa öteleyeceğiz. Artı N demek N birim y ekseninde yukarı yönlü öteleyeceğiz. Fonksiyon grubunda öteleme mantığı ile ilgili videomuz var değerli arkadaşlar. Orada buna bakabilirsiniz. Px eksi M artı N diyoruz. Yine dikkat ederseniz x eksi M, M birim sağa öteledik. Bunu farklı renkle çizelim. M birim sağa öteledik yine değerli arkadaşlar. N birim yukarıya öteledik. Yine kollar yukarı yönlü böyle bir parabol. O zaman buranın da koordinatları nedir? Dikkat edin iki M'ye iki N. Ne istiyor bizden? Tepe noktalarını köşe kabul eden üçgenin alanı. Dikkat ediniz o zaman. Şurası, şurası ve şurası. Burada bir dik üçgen oluşur. Şurası iki M geldi. Şurası da ne geldi? iki N geldi. Alan nedir? iki M çarpı iki N bölü iki diyeceğiz. yirmi dört dedik. Buradan M çarpı N eşittir ne geldi? on iki birim kare geldi değerli arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Burada verilen parabolle ilgili ötelemeleri uygularken fonksiyonda anlattığımız öteleme özelliklerini kullandık. Lütfen dikkat ediniz. Eğer hatırlamıyorsak orada videomuzu takip ederek ne yapabilirsiniz? Tekrar bu soruya dönüş yapabilirsiniz. Geçiyorum.
x bir küçük sıfır, x iki büyük sıfır olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde fx eşittir x eksi x bir x eksi x iki biçiminde tanımlanan bir fx fonksiyonunun belirttiği parabol dik koordinat düzleminde eksenleri şekildeki gibi farklı k, L ve M noktalarında kesmektedir. Tamamdır. L ve M noktalarının orijinal uzaklıkları birbirine eşittir. Yani şunlar birbirine eşit demektir değerli arkadaşlar. X eşittir iki bölü üç iken parabol en küçük değerini almaktadır. Bu ne demektir değerli arkadaşlar? Hemen benim simetri eksenim şuradadır. iki bölü üç demektir. Peki buna göre x bir bölü x iki oranı nedir diyor kıymetli arkadaşlarım. Şimdi şurası A birimi olsun. Bura ne geldi o zaman? iki bölü üç artı A geldi. Peki şurası A birimi olsun. Bura ne geldi? iki bölü üç eksi A geldi. Kökler bunlar değerli arkadaşlar. Hemen e, dikkat ederseniz M noktasında nasıl yazacağız değerli arkadaşım? Şu uzunluk birbirine eşit değil midir? Bu uzunluk birbirine eşittir. Yani iki bölü üç artı A'dır. iki bölü üç artı A'dır. Verilen ifadede dikkat ederseniz parabol bu noktalardan ne yapmakta? Geçmekte değerli arkadaşım. Hemen e, parabolde A'ya bağlı olarak A'ya bağlı olarak ne yapabiliriz? Parabolün değerli arkadaşlar denklemini ifade edebiliriz. Dikkat ediniz. Fx eşittir x eksi iki bölü üç artı a x eksi iki bölü üç eksi a şeklinde ne yaptık? Yazdık. X'e sıfır verdiğim zaman sonuç iki bölü üç artı a gelmeyecek midir? Gelecektir. Hemen sıfır verdik. iki bölü üç artı a ama negatif yönde olduğu için bunu neyle çarpıyorum? Eksiyle çarpıyorum. Buna dikkat ediyorsunuz. Eksi iki bölü üç artı a. Buradan da eksi iki bölü üç eksi a geldi. Şimdi şu kısmı eksi parantezine aldığımızı düşünelim değerli arkadaşlar. Ne olur bu durumda? Eksi iki bölü üç artı a gelecektir. Yani şununla şu sadeleştiği zaman bir eşittir. Eksi iki bölü üç artı a'dan bunu karşı tarafa attığımız zaman a değerim bir artı iki bölü üçten beş bölü üç elde edilir. A'yı kaç bulduk? beş bölü üç bulduk. Hemen x bir değeri değerli arkadaşlar negatif olan iki bölü üç eksi beş bölü üç. X iki değeri pozitif olan iki bölü üç artı beş bölü üç geldi. Hemen ifademde eksi üç bölü üç eksi bir geldi. yedi bölü üç geldi değerli arkadaşlar. Sonuç eksi üç bölü yedi elde edilir. Ne yaptık? Simetri eksenine göre çözüm yaptık. Simetri ekseni iki bölü üçtür. A birim eklediğimiz zaman neyi buluyoruz? Birinci kök, yani pozitif taraftaki kök iki bölü üç artı A'yı buluyoruz. A birim çıkarttığımız zaman iki bölü üç eksi A negatif kökü buluyoruz. Simetri eksenine göre kökler neydi? Eşit uzaklıktaydı. L noktası ile M noktası da aynı noktada olduğu, eşit uzaklıkta olduğu için orijine M noktası da iki bölü üç artı A yalnız ne olacaktır? Buraya eksili olacaktır. Oraya da tekrar edelim, hatırlatalım. Burada eksi koymamışız. Negatif yönlü olduğu için koordinat olarak eksi iki bölü üç artı A koordinatına nedir? Sahiptir. Yani ben sıfır verdiğim zaman sonuç eksi iki bölü üç artı A gelmektedir. Verilen fonksiyonda yerine yazıp A'yı bulduk. Daha sonra da kökleri A'ya bağlı olarak ifade ettik. Geçiyorum. M, N ve K gerçel sayılar olmak üzere y eşittir mx kare artı nx artı k parabolü y eşittir dört doğrusuyla K ve L noktalarında y eşittir eksi iki doğrusuyla ise sadece M noktasında kesişmekte ve y eşittir x doğrusu ile birinci bölgede tek noktada kesişmektedir. Bir koordinat düzleminde K, L, M noktalarının yerleri yandaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre M, N ve K sayılarının işaretlerini belirleyiniz. Burada değerli arkadaşlar y eşittir x doğrusu birinci açıortay doğrusu. Şöyle çizelim bunu. Parabol bunu birinci bölgede yani şurada tek noktada kesiyorsa bu şu demektir. M noktasına teğet olacak. K ve L noktasından geçecek şekilde kollar yukarı yönlü bir parabol çizeceğiz değerli arkadaşlar. Şöyle bir parabolümüz olacaktır. Yani y eksenini nerede kesecektir? X ekseninin altında kesecektir. Çünkü birinci bölgede y eşittir x doğrusunu tek noktada kestiğinden dolayı değerli arkadaşlar. E bu durumda ben y eksenini, y eksenini kıymetli arkadaşlarım negatif tarafta kesiyorsam k değeri y eksenini kestiği noktadır. K'nın işareti ne olacaktır? Sıfırdan küçük, yani k eksidir. Peki kollar yukarı yönlü olduğundan dolayı x karenin katsayısı m pozitiftir. M büyük sıfır, m pozitif olacaktır. Tepe noktamın apsisi r buradadır dikkat ederseniz. R eşittir eksi b bölü iki a büyük ne gelecektir? sıfır gelecektir. Hemen b yerine ne gelmiş? N gelmiş. Yaz arkadaşım. Eksi n bölü iki m.
büyük sıfır. Şimdi dikkat et. M pozitif miydi? Pozitifti. Sonuç itibariyle verilen ifadenin pozitif olması için n'nin ne gelmesi lazım? Negatif gelmesi lazım. Böylece n'nin de ne olduğunu gördük? Negatif olduğunu gördük. Demek ki M pozitif, N negatif, K'da ne gelecektir? Negatif gelecektir değerli arkadaşlarım. Evet. Böylece videomun sonuna geldim kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek dileğiyle diğer videomuzda.